Gençler. Bugün arkadaşlar bugün arkadaşlar kafa kapıştırma yapıyoruz.
Ben yok.
Arkamda Furkan var.
Ne gösteriyorsun ya?
Bugün
Ama olmadı ya. Neyse arkadaşlar.
hadi, hadi arkadaşlar şimdi şimdi başlayalım.
Arkadaşlar bugün kafa kapışması yapacağız. Ama böyle kafamıza istediğimiz şeyi yapabiliriz. Kral tacı istediğimiz şeyi yapabiliriz.
Evet. Benim kadar tacım var zaten. Hadi başlayalım.
Hadi ama senin gözlerin çok korkunç ya.
Beni
Herobrine'sin sen. Bu arada bunu sen boyamışsın.
ne?
Çok belli. Çünkü bak boynunun altında şey var.
Ya oğlum boş ver.
Hadi gel.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bugün kafa kapıştırma yapıyoruz Furkan'la.
İşte.
Arkadaşlar Furkan'a bakmayın, boyamış bu, boyamamış mı? Bakmayın siz ona. Şaka yapıyor. Hey arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla reklam girdi. Vallahi de kusura bakmayın.
Aynen, lütfen kusura bakmayın ya. Olabilir böyle şeyler değil mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kafamı yapıyorum ben. Baksana kafama ilkten be benziyor.
Ben daha blokları alıyorum oğlum. Sen ne ara başladın?
Oğlum baksana üç blok var bende.
Oho.
Arkadaşlar şimdi yapıyoruz.
Seninki kolay, ne yapayım ben? Sende kral tacı da var ama.
Ne yapma? Arkadaşlar.
Ama olmaz bu, olmaz.
Arkadaş. Arkadaşlar bu yapıyoruz. Kanalıma şuradan abone olun. Şuradan da like atın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, çok zorlanıyoruz size abone olmak olmanız için. Tüm emeğimizi arkadaşlar.
Arkadaşlar şarkı nasıl?
Arkadaşlar korkunç şarkısı, bunu Furkan'la yaptık.
Arkadaşlar. Merve de geliyor benim dünyama.
Eyvah.
Hadi ne yapıyorsunuz?
Eyvah.
Şimdi ne yapıyorsunuz?